Arayanımız soranımız da yok Betuna. Yalnız kaldık bu hayatta. Evet, böyle mi? Yakın mı giriyoruz?
Sen bu durumdan rahatsız değilsin.
Aramam sormam bir daha yalvarsan. Neyse, motor tanıtıyorum. Damara girmeyeceğim.
Saçın düşmüş.
Ben kendim düşmüşüm. Saçım düşse ne olur ya.
Şimdi kurumuş boğazın.
Hayat atmış bizi bir kenara Tuna. Ya ne yapsam yakışıklı olamıyorum. Ne yapayım? O yüzden uğraşmak istemiyorum ya. Ya ben de ne yapsam malzeme bu. Çok bir şey çıkmıyor. İdare edin arkadaşlar. Kayıtta mıyız?
Lan deadcat'in düşmüş.
Motopark TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta böyle gündemde henüz sıcak, dumanı tüten bir motosikletle, scooterla birlikteyiz. Neden mi? Çünkü ülkedeki birçok kişi yakıttan dolayı böyle cebini düşünürken artık böyle kurye dostlarımızın daha güzel, daha modernize bir motor aradıkları dönemde Honda bize Dio'yu sundu. Ne diyor bize Honda? Orası da videoda. Hadi oraya geçelim. Honda bize diyor ki ben yeni bir skuter yaptım. Şık tasarım mı? Göreceli, tartışılabilir. Kimi şık kimi şık bulmayabilir ama ufak tefek de yeni teknolojiler koydum makineye diyor. Bence şahsi görüşümü soruyor iseniz motor hemen hemen ticari bölüme biraz daha hitap edecek çünkü. Neden mi? Yakıttan vuracak diyor sizi. Gerçekten iddialı rakamları var ve bu yeni gelen büyük jantlarla şehir içinde hem daha konforlu hem daha dengeli seyahat etmenizi veya ticari işlerinizde kullanmanızda yardımcı olacaktır. Buradan sevgili kurye dostlarıma seslenmek istiyorum. Makinenin dış tasarımına bakacak olursak böyle siyah simli bir boyası var ve böyle simleri güneşte böyle mavi mavi parlıyor. Yani motor böyle biraz alacalı malacalı oluyor güneşte, rengi değişiyor. Bunu beğendim, güzel. Siyah olması bence biraz daha motoru tam göstermiş. Ben siyah rengini beğendim. Onun dışında ön tarafta herhangi bir led farımız yok. Honda burada halojen farlarla çalışmış. Buradaki önceliğimiz maliyetli kısmaktı derken işin artık rengi burada farklı. Ticari boyuta bence biraz daha bakıyoruz bu sınıfta. Dediğim gibi ön tarafta sinyalleriyle ufak böyle gündüz farları var. Öyle şık bir tasarıma sahip. En azından motorun sağından soldan böyle yamuk yumuk bir suratı yok. En azından eli yüzü toparlı duruyor. Böyle koruma demirlerimiz var. Motoru sıfır aldık bu arada. Ve hani herhangi bir problem yaşamayalım, üzülmeyelim diye koruma demirlerini de taktık. Buradan bunu herkese de şiddetle tavsiye ederim. Gidon kısmına gelecek olursak burası gayet En azından şık ve sade. Kilometreniz var. Orada benzin göstergeniz var. Herhangi bir tuş bulamadım böyle odoyu modoyu açmak için. Çok da işin açığı böyle gözüm onları da aramadı değil. Trip kovalamıyorsan kilometren var. Benzin ibarem var. Orada azalmayan bir benzin göstergesi var arkadaşlar. Öyle bir teknoloji gelmiş motora. Tuş takımlarına gelecek olursak motorun hani kullandığımız start için bu işte start stop'u veya selektörü falan, bu tuşlar en azından tok. Yani basma hissiyatı tık tıkları benim hoşuma gitti. Öyle çok da dandik durmuyor işin açığı. Yani Honda yine burada kalitesini konuşturmuş. Dediğim gibi gayet sade. Start stop'u var. Ne kadar gerekli, kim kullanacak bilmiyorum. Hani böyle duruyorsunuz tak stop ediyor falan. Bence çok gerekli değil ama adam varmış koymuş buraya. Bir sıkıntımız yok onunla. Dediğim gibi selektör kornası falan sesli, en azından kornası çaldığınız zaman böyle dat dat yani böyle evet arkamda bir şey var falan dedirtebilir size şehir içinde. Burası da güzel. Sol tarafta bir tane cebim var. O böyle kapaklı. Basıyorsunuz açılıyor. Fakat maalesef içi çok derin değil. Hani çıkartayım bir cüzdanımı, bir telefonumu, artık böyle plus büyük telefonlar kullanan birileri varsa 3310 sığar. Ama artık yeni akıllı telefonlar maalesef bu göze sığacak gibi durmuyor. Yine askı poşetimiz var. Oraya paketlerimizi, bir şeylerimizi pazardan, çarşıdan gelirken asabileceğimiz güzel bir yer var. En azından motora böyle oturduğum zaman buraya poşet asabilirim abi. Ben böyle ortası boş scooterları daha çok seviyorum. Neden mi? Burası daha serbest. Bazen köpeğimle biniyorum. Buraya atıyorum onu ortaya, geziyoruz falan. Burada şey olayı var güzel. Bagajı açmak için anahtar bölümünden çeviriyorsunuz. O moda getiriyorsunuz. Oradan basıyorsunuz. Bagaj kalkıyor, açılıyor. Bagaja gelmeden önce değinmek istediğim önemli bir husus var. Şimdi buradan kurye arkadaşlarıma, dostlarıma söylemek istiyorum daha çok bunu. Çünkü gün içinde çok motorla vakit geçiriyorlar. Sürekli üzerindeler. Dolayısıyla biraz istiyorlar ki totoları biraz rahat görsün. Adamlar da haklı abi. Sele ne kadar etli gözükse de bence biraz sert. Motorun süspansiyonları bunu kamufle etse de yumuşak süspansiyonlar güzel. Fakat böyle çok uzun süre oturduğunuz zaman sele bence bir tık totonuzu ağrıtabilir diye düşünüyorum. Onun altında bagaj kısmı böyle bir scooter için gayet yeterli. En azından ufak bir kaskınız varsa içine atıp hani çok böyle büyük full face çene açılır kaskları alacak gibi değil. Fakat ufak tefek kasklarınızı şehir içinde kullanırken işte eldiveninizi, meldiveninizi, montunuzu koyamayabilirsiniz hepsiyle beraber. Onun dışında arkasında selenin altında bir benzin kapağı mevcut. Honda'dan tanıdık gelen, açınca elde kalan cinsten bir benzin kapağı var. Ve motorumuz 4.9 litrelik bir yakıt hacmine sahip. Şimdi düşünüyorsunuz ki ya azmış falan, bütün gün kullanacağız. Ama motorun işte teknolojisi burada devreye giriyor. Diyor ki abi ben 1.5, 1.8 gibi hurafeler var. Çok çok zorlamadım bu litrelere inmek için. Ama şöyle düşünelim. Şehir içindesiniz, paket servise çıktınız, herhangi bir şeyler yaptınız. Rampa durdunuz, indiniz, çıktınız trafikte. Bu litreleri biraz yakalamak zor. Bence biraz 2 litrenin üzerine çıkacak gibi. Ama bence bu rakamlar bile şehir içi sürüşlerinde gayet iddialı rakamlar olmuş. Arka tarafında ise sinyaller herhangi bir şekilde motordan çubuk gibi çıkmamış. Yine güzel grenajlarla, stopla beraber sinyal sistemi var. Gayet eli yüzü toplu bir motor olmuş. Motor bölümüne gelecek olursak burada 109 cc'lik bir hacim var. 110 cc olmasına pek takılmayın çünkü alıp kalkışta götürmesi falan gayet seri. Çünkü 96 kiloluk bir Ağırlığa sahip kendisi. Bu güzel bir avantaj olmuş Dio için. Bunun dışında böyle motora marş bastığınız zaman aynı PCX'lerdeki çalıştırma sistemi o kadar sessiz çalışıyor ki o eski çivi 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 sesi tarih olmuş Dio'yla. Aynı PCX'teki gibi start bölümü gelmiş. Aynen start stoplarınızda motor altınızda çok sessiz çalışıyor. Yani belli ediyor problemsiz bir motor olduğunu. Yani Honda'nın genlerinden geldiğini sessiz çalışmasında, usul usul çalışmasında falan bunları hissediyorsunuz. Ben Dio'nun motoruna güveniyorum abi. Eminim ki kendisi de uzun kilometreler boyunca sahiplerini üzmeyecektir.
Baksana ya, Audi sollayacağım Dio'yla. Zaten bu tip rampaları çıkabiliyorsanız birçok rampayı çıkarsınız abi. Şimdi başladık sarmaya. Bu değil, bir sonraki daha dik. Evet, 80 kilometre. Ufak ufak düşüyorum. 70. Ama 70'in de altına çok inmedi. Ben biraz gaz keseceğim. Çünkü tümsek var. Evet, asıl rampa burası arkadaşlar. Şu rampanın şurada şimdi duracağız. Ondan sonra da bakalım kalkışımız nasıl olacak. Gayet dik bir rampa. Şöyle eğimi gösterebilirsem size. Ve gidiyoruz. Rampada bakalım hızlanması nasıl. 30. Dik bir rampadayım. 40'ı buldum. Yani öyle dur kalk rampalarda sizi devam ettirir arkadaşlar. Yarı yolda bırakmaz. 40'la çıkabildim. Şimdi düzlendikçe hızlanırım artık aynen.
Ön arka jantlar motorda 14 inç olarak geliyor. Bu çok güzel. Neden mi? Girdiğiniz şehir içindeki ufak tefek çukurları daha az hissetmenize sebep olmuş. Bitti mi? Bitmedi. Bu büyük lastikler ayrıca manevra yaparken de, motoru hızlanırken, kullanırken de size bir avantaj olarak dönüştürmüş. Ben büyük tekerli skuterları daha çok seviyorum. Çünkü daha kontrolün bende olduğunu hissediyorum. Manevralarımda hemen böyle gidonu ittiğim zaman motor tak diye düşmüyor. Güzelce virajımı alıp oradan çıkabiliyorum veya çukurlardan kaçarken daha güzel oluyor büyük lastikli motorlar. Onun dışında ön tarafta Nissin'in kaliperi var. Frenlerde kombine frenler var. Gayet güzel çalışıyor. Yani bir scooter için gayet yeterli. İnanın yeterli bir freni var. Burada hakkını yemek istemiyorum diyor'nun. Bir de ayrıyetten abi şimdi gittik, paketimiz var. Astık çantamızı, gittik durduk ama ya rampada motor. Evet abi, motor rampada işte orta sehpa falan değil. Burada arka freni sıkıyorsun. Adam buraya bir el freni yapmış. Çekiyorsun yukarıya. Motor arka freni kilitleyerek el frenini çekmiş bulunuyorsunuz. Yani bu güzel bir özellik olmuş. Bence gayet kullanışlı. Ufak bir çubuk ama bence yabana atmayın, işinize yarayacaktır. El frenimiz var fakat arka frenimiz hala kampana. Honda'da şurada anlaşamıyoruz Honda ve scooterlarında. Abi bize disk freni vermiyor Honda. Herhalde bir arka disk fren kıtlığı var Honda fabrikasında. Yani şakaya geçiyorum. Evet, kampana bir frenimiz var ama bu tutmuyor anlamına gelmiyor. Gerçekten o kampana fren de yapması gerekeni yapıyor. El freni de var söylediğim gibi. Fazla kafanıza takmayın abi bu disk olayını. Evet, olsa daha mı güzel olurdu? Daha güzel olurdu, kabul ediyorum. Fakat elimizde olan fren şu anda kampana fren. Bununla devam ediyoruz.
Süspansiyonları gayet yumuşak, böyle çok salıncak gibi bir motor değil ama girdiğiniz çukurlarda küt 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 gidondan elinize vuran bir süspansiyon yok. Gayet böyle tümseklerden atlarken, minik çukurlardan her zaman kaçamazsınız. O parke yollarda giderken böyle takır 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 yapmıyor makine. Gayet yumuşak bir şekilde devam etmenizi sağlıyor. Süspansiyon bakımından beni açıkçası rahatsız etmedi. Ben süspansiyonlarını beğendim diyorum.
Bakayım, sollayayım bir seni. Hop hop. Bak süspansiyonlar çok güzel ya. Gayet başarılı bir şekilde darbeleri emiyor yani. Frenler de güzel. Oo, sollama bile yapıyorum oğlum. Fren. Fren desen de iyi. Böyle manevrası da çok güzel motorun. Çukurlardan kaçması gayet rahat olmuş böylelikle.
Motorun lastiklerinde ise Tayvan marka bir lastikle çalışılmış. Motor şimdi yeni, taze. Bu ara havalar da güzel. Kuru asfaltta kötü değil. Fren yaptım. Böyle mesafesi falan çok uzun değil. Tırnakladım. Yumuşağı da hoşuma gitti. Fakat bu lastik biraz soğuk, biraz sıcak görmeye başladığı zaman ne kadar bu tazeliğinde kalır bilmiyorum. Buraya güzel bir Anlas veya Michelin lastikle sürüşleriniz daha keyifli hale getirebilirsiniz. Motorun servis bölümüne gelecek olursak ilk 1000 bakımını, rodaj bakımını Allah'ın emri, ona zaten gidiyoruz, onu söylemiyorum. Ondan sonra 4000, 8000, 12.000 kilometre olarak devam ediyor. Şimdi şurada şöyle düşünelim. Diyeceksiniz ki servis aralığı çok kısa abi makinenin. Evet, yeni teknoloji biraz daha artık bunlar uzayabilir fakat şöyle düşünün. Bu motosikletin yapılma amacı sürekli şehir içi trafiğinde ticari amaçlı kullanılması. Böyle sürekli eliniz gazla hır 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 rampada kalacak, basacaksın, trafikte iki arabanın arasından geçerken basacaksın falan derken 110 cc'lik bir hacmi de olduğu için bakımlarının aralığını işin açığı çok da kısa bulmadım. Fiyatlarına gelecek olursak Honda Dio'nun. Honda Dio'cum ne diyorsun fiyatlar hakkında? 20.900 TL'den başlayan fiyatları var ve buna hiçbir aksesuar üzerinde yok. Bu gördüğünüz işte yan koruma demiri. Böyle bir motor aldıysanız çanta takacaksınız mecburen. Bunları göz önünde bulursanız ortalama fiyatınız nereden baksan böyle bir koruma demiri 500 lira olsa bir çanta taksan tablası var altında Allah'tan. Burada onu düşünmüşler. Tabla var. Çantayı direkt buraya monte edebiliyorsunuz. Hemen hemen bir 1500-2000 lira gibi bir masrafınız daha olur diye düşünüyorum motorunuzda. Neyi beğendim? Pratik, güzel, kendini salmayacak bir motor. Malzeme kalitesi hoşuma gitti. Az yakıyor, bu çok önemli. Jantları büyük, bu güzel. Bir arka kampanayı pek içime sindiremedim. O da disk olsaydı tadından yenmezdi. Gitmesi, kalkması, durması, frenler gayet güzel. Onun dışında pek Evet, motorda işin açığı ona değinmeyi unuttum.
Titreşim yok ya.
Pek titreşim de yok motorda. Herhangi bir şekilde o hani olur ya varyatörden o bagalar böyle kıt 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 kalkışta sallar falan. Öyle bir şey hiç hissetmedim. Gerçi makine yeni ama Honda'yı bilen biliyor abi. Zaten makine çok titreşimli olan bir makine değil. Daha önceki skuterlarından hepimiz buna zaten şahidiz. Demek istediğim, eklemek istediğim başka bir şey var mı? Hoş, şık bir motor. En azından şöyle söyleyeyim, eski Spacy'ye göre veya eski neydi o? <laughs> Ne yok neydi? Fizy falan, aynen. He. En azından eski Spacy veya Fizy'ye göre biraz daha üsttesiniz. Onda biraz daha motorun içine oturuyordunuz. Belki orada biraz yadırgayabilirsiniz. Bunda biraz daha yukarıda oturuyorsunuz. Onun dışında benim fazla da ekleyeceğim bir şey yok. Ben Dio'yu beğendim mi? Evet, güzel, şehir içine binilecek güzel bir alternatif olabilir kendisi. Bizi şuradan hemen takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek verirseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Motosikletle kalın. Hoşça kalın.